Bir videodan da herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Melon Playground videosu çekeceğiz. Bayağıdır hastaydım, o yüzden video atamıyordum. Özür dilerim onun için. Hemen hiç uzatmadan videoya geçelim. Ay bugün uyandım. Bakalım ne yapacağız bugün. Arkadaşım korna buluşacak. Öyle düşünüyorum. Allah. Ya, giyemedim be. Giyeyim ayakkabımı. Üstümü de şapkamı da açayım kapıyı. Gireyim mutfakta yemek yiyeyim. Bir saniye. Oturdum sonunda. Şimdi bugün yemekte ne varmış? Karpuz ye. Evet, su içelim ilk önce. Yemeğe suyla başlayalım. Kuş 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 kuş. Bırak yerimi. Ee, şimdi de gel. Karpuz yiyeyim. Karpuz yiyeyim bir tane. Karpuz yiyeyim. Karpuz yiyeyim. Yum, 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 yum. Dur lan. Elma da yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Ve en güzeli kek. Yiyeyim. <laughs> Şimdi de biraz şuraya çıkayım. Şuraya çıkacağım biraz. Korna buluşacaktım. Onunla anlaşmıştık. Gidelim gidelim. Korn neredesin? Korn neredesin? Neredesin? Korn neredesin? Korn neredesin? Neredesin lan Korn? Korn. Korn. Sen buralarda oturuyorsun.
Neredesin lan Korn? <clears throat> Korn. Korn neredesin? Korn. Korn ne haber?
Oo, ne yapıyorsun be melon?
İyi sen kanka ne yapıyorsun? Ne yapayım be ya? Yeni uyandım.
Oha oğlum saat on bir sıfır üç, on iki sıfır üç oldu lan. Hala uyuyor mu?
Evet.
Oça.
Aa. Aa. Lan ne vuruyorsun?
Oğlum seni üç yüz kere aradım lan.
Oha üç yüz mü? O kadar aramamışsındır ya, abartma.
Aradım lan dört yüz, bu üç yüz bir olmuştu. Hatta dört yüze bile yakındı yani. Neyse gel dolaşak biraz.
Görme lan.
Hadi hadi gidelim.
La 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 la. Ley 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 ley. Lan beni bekle.
Evet arkadaşlar geldim.
Lay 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 lay. Sona geldik lan.
Allah. Ya melonun üstü olmasın, bir şey olmasın. Evet. Oğlum ne, o kim? Biz. Dur lan. Şey yok oldu. Melon. Hı.
O kim? Merhaba. Arkadaş olalım mı?
Olur.
Bence de olur.
Hmm. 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 Dru, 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 dru.
O ses neydi?
Bilmiyorum.
Sen kimsin peki? İsmin ne?
Dragon fruit yani ejderha meyvesi.
Ben ko. Ben de kon parlamış mısır.
Melon. Kavun ya da karpuz. Ama karpuzum ben.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de, ben de. Ne yapıyorsunuz peki? Ne uğraşıyorduk öyle. Peki sen? Ben de arkadaş arıyordum, siz buldum.
Yemek yiyelim mi? Bir şeyler getirmiştim ben. Bence de yiyelim, acıktım. Kek getir. Evet, bence de bir şeyler yiyelim. Ben patlamış mısır. Patlamış şey yani mısır yiyeceğim. Ben çünkü mısır. Ben de dragon fruit. Benim ne yiyeceğim biliyorum. Ben kavun. Bunda alana benziyor biliriz. Neyse. Bugün bayağı geç. İşte akşam olacak birazdan. Hatta oldu bile akşam. Akşam oldu. Hadi biz gidelim. Tamam, bay bay. Gitti oğlum. Görüşürüz Korn, ben gidiyorum. Tamam, bay bay. Çok garip birisiydi ya. Çok garip birisiydi o adam. Umarım bir daha karşımıza çıkmaz. Çok garip davranıyordu. Ve sanki cebinde böyle böyle metalden bir şey vardı. Bıçak mıydı acaba? Ya niye bıçağı abartma Melon sen de ya. Sen de abartma be Melon. Yani bıçak olmaz herhalde. Değildir bıçak ya. Bu yollar da niye bu kadar kötü ya? Evim de çok uzakta. Melon da, Korn da çok uzakta. Of ya. Neyse gideyim artık evime. Hadi be sen de. Hadi be gideyim artık. Nerede nerede benim evim? Açayım kapımı. Geçeyim. Kapa. Bugün yorucu bir gündü. Allah. Ne bileyim.
Bir videodan daha herkese bu kadar da arkadaşlar. Bu Melon'un hayatının birinci bölümüydü. Yeni bölümler gelecek. Ve şu robotu fark ettiyseniz bu robotun da ne işe yaradığını söyleyeceğim size. Arkadaşlar görüşürüz.
Bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede? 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 Nerede?
Lovely boy and sexy.
Burada işte, burada işte. Burada işte. Burada işte. Burada işte. Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?